Merhaba ben Furkan. SwiftUI Bootcamp serisinin 13. videosu olan SwiftUI ile Spacer videosuna hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce hemen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Geleneğimiz üzere hemen Xcode'umu açacağım ve yeni bir proje oluşturacağım. Xcode'um açıldı, yeni bir proje oluştur diyorum. iOS'tan app'i seçtim ve devam ettim. Projeme de Spacer Bootcamp ismini verdim. Next dedim. Projenin dosyalarının kurulacağı yeri seçtim. Create dedim. Xcode'umun kendine gelmesini bekliyorum. Evet, Xcode'um kendine geldi. Spacer'dan şöyle kısaca bir bahsedelim. Spacer, sizin nesnelerinizin arasına otomatik olarak boşluk koymanızı sağlayan bir öğedir arkadaşlar. Örneğin hemen buradaki VStack yapısından kodları silmeden devam edeceğim. Buradaki VStack yapısında image ve text'i görüyoruz. Biz bunların arasına spacer'ı eklersek iki nesne de altlı ve üstlü olarak hizalanmış olacak. Hemen gelip şuraya bir ekleyelim. Spacer şeklinde yazılıyor ve parantezlerimi açıp kapadım. Gördüğünüz gibi ikonum en üstte hizalandı. Text ise en alta hizalandı. Temel özelliği bu şekildedir arkadaşlar. Şimdi bunun üzerinden birden fazla örnekler yaparak konuyu pekiştirmeye çalışacağız. Dolayısıyla gelin bir hstack yazarak içine de birkaç tane rectangle koyarak devam edelim. Hstack'imi koydum. İçlerine de rectangle ekleyeceğim. Bu rectangle'lara tabii ki birer frame ataması yapacağım. Sonrasında bir renk ataması yapacağım. Ve diyeceğim ki kırmızı olsun. Ve bu şekilde 3 tane öğe oluşturmak istiyorum. Kare oluşturmak istiyorum. Rectangle. Şimdilik hatta 2 olsun. İlerleyen süreçlerde onu yine 3 yaparız. Bunun da renginin blue olmasını isteyelim bakalım. Yapalım. Şurayı bir temizleyelim. Bir de HS'de renk ataması yapalım. Ve diyelim ki o da orange olsun. Evet. Burada HS'de background renk vermemizin amacı aslında ekranda debug edebilmemizi sağlamak için. Yani biz bunlara farklı spacer'lar atadığımız zaman buradaki değişim nasıl oluyor onları gözlemleyebilmek için de. Şimdi default olarak görüyoruz ki bu iki kare arasında bir boşluk var. Yani bu aslında hstack'in kendi yapısı ile alakalı olan bir şey. Burada bir spacing parametresi var. Bu spacing parametresi nil geçilmiş bir şekilde duruyor ve bu default olarak bir değere sahip. Biz bunları istersek değişim yapabiliyoruz. Ne yapabiliriz? İşte 50 diyebiliriz ve aradaki boşluğu arttırmış olabiliriz. Şimdi ben bunu yine nil bırakacağım ve diyeceğim ki ben bunların arasına birer spacer eklediğimde nasıl gözükecek bunu görmek istiyorum. Şöyle yapacağım hemen. Bu araya bir spacer ekleyeceğim.
Ve buna bir frame atayacağım arkadaşlar. Diyeceğim ki bunun yüksekliği örneğin 10 olsun. Ve bunun background'u da white olsun diyelim. Ki zaten default olarak white geldi. Bunu yapmamızın amacı buradaki spacer'a bir yükseklik atayarak bu spacer'ın nerelere kadar etkilediğini görebilmekte aslında. Bakın, spacer bu iki nesnenin kendi boyutlarını almasını izin veriyor ve sonrasında kalan bütün boyuta yayılıyor. Bir de şöyle yapalım. Bakın, hemen bunu buradan alacağım ve baş kısmı eklediğim zaman neler olduğunu göreceğiz. Bakın, yine spacer'ın kalan kısımdan sonrasına yayıldığını görüyorum ve nesneleri en sağa ittiğini görüyorum. Aynı zamanda burada HStack'in spacing'inin de olduğunu görebilirsiniz. Bu spacer'la alakalı olan bir şey değil. Yani buraya eklediğimiz kodla alakası yok şuradaki boşluğun. Bu boşluğun tamamen buradaki spacing ile alakası var arkadaşlar. Örneğin ben buna 0 dersem oradaki boşluk kalkacaktır. Veya ben buna daha fazla bir değer vermek istersem örneğin 30 dediğim zaman bakın hatta buradaki nesnede de buradaki spacer'ın arasına da bir boşluk koyuyor ve 30 şeklinde oluşuyor. Şimdi bunu tekrardan bir 0 alalım. Ardından şöyle bir şey yapalım. Şimdi ben bu spacer'ı gidip buralara da vermek istiyorum. Bakalım ne olacak. Bakın, burada artık iki tane spacer'ım var. Bir tane ortada karem var. Ve sonda bir karem var. Şimdi aynı şekilde gelip her yerden boşluk vermek istersem, bu nesneleri her taraftan eşit boşluklara bölmek istersem tam olarak bu yapıyı kullanmam gerekecek. Başlarına, sonlarına, ortalarına spacer'ı eklemem gerekecek. Şimdi bir de spacer'ın şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Onu da anlatmak istiyorum. Spacer'da şöyle gösterelim. Minimum length denen bir özellik var arkadaşlar. Minimum length ne işe yarar? Şimdi biz bu hstack içerisine birden fazla öğe koyabiliriz. İşte bir sürü şeyle doldurabiliriz. Ancak biz buradaki minimum length verdiğimiz zaman artık bu length, hatta şunu şöyle yapalım. Bunu bir black yapalım ki arası farklı olsun. Artık bu siyah olan spacer minimum 10 boyutunu alacak. Diğerleri büyüyüp küçülecek ama bu minimum 10 boyutunu alacak. Hatta şöyle yapalım. Bunu 30 yapalım ki daha rahat görmüş olalım. Birazdan padding ekleyeceğiz ve işte yan taraflardan bir boşluk oluşturacağız ki bunun sıkışmasını görelim. Bakalım gerçekten 30 kadar mı sıkışıyor yoksa o da diğerleri gibi azalıyor mu? Bunu görmüş olacağız. Şimdi hatta dilerseniz hemen onun da ekleme işlemini yapalım. Ne yapacaktık? Bir padding ekliyorsam ben Geleceğim burada alt kısma padding'i vereceğim ve diyeceğim ki yanlardan olmasını istiyorum ve 200 boyutunda olsun diyorum. Bakın çok güzel bir şekilde bana anlattı aslında. Buralardan 200 boşluğu verdiğim anda spacer, siyah olan spacer daha doğrusu, kendisi 30, minimum 30'luk bir boyut aldı ve diğer spacer'lar ise kalan kısımlardaki kadar boyut aldı. Bunun aynısını aslında ben vertical stack'te de yapabiliyor olacağım. Yani dikey olarak da yapabiliyor olacağım. Tabii ki burada vermem gereken şeyler değişecek. Bunları width yapmam gerekecek. Bakın hemen şeklini alıyor. Burada da aynı şekilde width yapmam gerekecek. Şöyle yapalım. Bunu da width yaptığım zaman şekiller aslında oturmuş olacak. Gördüğünüz gibi hepsi hizalanmış oldu arkadaşlar. Şimdi de artık bu da bootcamp'lerimize gelenek haline geldi. Bu nerede işimize yarayacak? Arkadaşlar bu örneğin bir tab bar'da işinize yarayabilir. Peki hemen bir örnekle bunu gerçekleştirelim. Şimdi burayı siliyorum. Şöyle birazcık boşluk bırakayım. Ve diyeyim ki tab bar'da neler olur? Örneğin bir tane kapat butonu olsun ve bir de ayarlar butonu tarzında bir şeyimiz olsun. Bunun için ne yapacağım? Bir kere bunları bir HStack içerisine alacağım. Ve image ile daha önceden hatırlarsınız bir ikon tanımlamak istersem system name ile tanımlıyordum. Ve burada xmark kullanacağım. Bakalım hemen koyduğumuzda kendisini gösterir. Evet, X geldi. Ve sonrasında ise bir adet ayarlar butonu için ikon koyacağım. O da Gear olarak geçiyor. Bakın ikisi de geldi hemen. Şimdi ben bunları görebiliyorum. Ancak bir problemimiz var. Şöyle yapabiliriz. Ben bunun yukarıda olmasını istiyorum. Dolayısıyla ne yapacağım? Buraya bir VStack ekleyeceğim. Bunları bir VStack içerisine alacağım. Sonrasında diyeceğim ki burada bir spacer ver. Hop, en yukarıya taşındı. Tamam, güzel. Ama yine eksiğimiz var. Bunların bir de sollu sağlı ayrılmasını istiyorum. Dolayısıyla ne yapmam gerekiyordu? Gelip burada bir spacer daha tanımlamam gerekiyordu. Ve bunların sol ve sağa yaslanmasını sağlamam gerekiyordu. Şimdi bir tık daha güzelleştirmek isteyebiliriz. Tabii bunları da yapabiliriz.
Örneğin burada bir padding sağlayarak nokta horizontal dersek işte daha güvenli alanlarda bunu bırakabiliriz. Aynı zamanda ikonlarımızın renklerini değiştirebiliriz veya işte bunları bir sanki title'mış gibi büyütebiliriz. Böyle daha hoş bir görüntüye sahip olabilir. Bunu da öyle yapalım. Title yapalım. Bakın tatlı bir görüntü yarattık. Sonrasında bunlara gerekli kodlarımızı yazarak aslında bunlara buton özelliği de atamış oluruz. Şimdi tabii ki bu dersler temel düzeydeki dersler olduğu için bunları anlatmayacağız. Bunları ilerleyen aşamalarda anlatacağız. Şu anda biz tamamen Bootcamp'in başındayız ve SwiftUI'yi öğreniyoruz. Daha yeni yeni bir şeylerin başına giriyoruz. Daha yeni yeni bir şeyleri öğreniyoruz. Dolayısıyla hemen bunlarla sizin kafanızı karıştırmak istemiyorum. İlk başta bu temelleri oturttuktan sonra yavaş yavaş artık oralara da geçiyor olacağız. Spacer videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın ve aklınıza takılan soruları lütfen yorumlarda belirtin. Bu videoluk bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.